Mol kütlesi bulma hesaplamalarında 1 mol bileşiğin kütlesine ne yapmaya çalışacağız arkadaşlar? Ulaşmaya çalışacağız. Yani bize bir element bu elementin mol sayısını verecek ya da biz denklemdeki katsayılar yardımıyla bu mol sayısını bulacağız. Ve bize tabii bu mol sayısının kütlesini de verecek ya da biz verileri kullanarak bu mol sayısını ve bu mol sayısının kütlesini bulacağız. Bulduktan sonra bir molünün kütlesini bulacağız arkadaşlar. Kaç molün kütlesini bulmamız lazım? 1 molünün kütlesine ulaşmaya çalışacağız. Arkadaşlarım şöyle mole doğru bir uzanalım. 1 mol bileşiğin kütlesine biz ne diyorduk arkadaşlar? Hatırlayın veya içimizde hatırlayan var mı? 1 mol bileşiğin kütlesine ne diyorduk biz?
22,4 mü?
O normal koşullarda kapladığı hacimdi. Kütlesine ne diyorduk? 1 molünün kütlesine.
6,02 çarpı 10 üzeri 23 mi hocam?
Yani Na mı?
Evet. MA. MA. Yani Na tanecik sayısı oluyor. O 1 molde bulunan tanecik sayısı. 1 molün kütlesi dediğimiz zaman eşittir mol kütlesi. Mol kütlesi. Mol kütlesine de biz ne diyorduk arkadaşlar? MA diyorduk arkadaşlar. MA diyorduk. Mol kütlesine MA diyorduk. Yani molekül ağırlığı. Arkadaşlar bize herhangi bir mol verilecek. Bu molün kütlesi verilecek ya da bu kütlesine ya da molle ulaşabileceğimiz farklı değerler verilecek. Biz bir molün kütlesini hesaplayacağız. Bir molün kütlesi de zaten MA demek ki MA'sını hesapladıktan sonra bize verilen atom ağırlıkları yardımıyla diğer kütlesi bilinmeyen elementin atom ağırlığını ne yapacağız arkadaşlar? Hesaplamaya çalışacağız. Şöyle örnek üzerinde anlatalım. Mesela arkadaşlar burada bir tane örneğimiz var. Örneğimizde ne diyor bize? Şöyle bakalım. 0,2 mol Na2XO4'ün bileşiğinin kütlesi 26,8 gram diyor. Bakın molü verilmiş. 0,2 molün kütlesini biliyorum ben. 26,8 grammış. O zaman kaç molüne ulaşmaya çalışacağım bu veri yardımıyla? Dedik ya az önce 1 molüne ulaşmaya çalışıyor diyor. Yani 1 molün kütlesi yani MA'sını ne yapacağım? Bulacağım. Diyeceğim ki 0,2 molü bakın 26,8 gram ise 1 molü kaç gramdır diyeceğim arkadaşlar. Yani ne anlıyorum buradan? 1 molün kütlesine ulaşınca bakın sodyumun ağırlığı belli. X'in atom ağırlığını bulacağım. Oksijen 2 de belli. Sodyum ve oksijen 2'ni kullanarak X'in atom ağırlığını ne yapacağım? Bulmuş olacağım. 0,2 molü 26,8 gramsa 1 molü kaç gramdır dedim. Buradan arkadaşlar X'i çekerseniz 26,8 bölü 0,2. Nasıl böleceğim bunu? Arkadaşlar hem payı hem paydayı 10'la çarpacaksınız virgülden kurtarmak için. Tamam mı? 10'la çarptığınız zaman yukarısı 268 olur. Aşağısı 2 olur arkadaşlar. Demek ki 1 molü kaç grammış? 134. 134 dediğimiz ne arkadaşlar? MA. Kimin MA'sı? Na2 X2O4'ün MA'sı 134'müş. Ben sodyumu biliyorum. Sodyumun atom ağırlığını biliyorum. Oksijeni biliyorum arkadaşlar. O zaman X'i ne yapabilirim? Bulabilirim. Bunun molekül ağırlığını nasıl hesaplıyordum ben? 2 sodyum artı 2 tane X var. Molü hatırlayın arkadaşlar. 4 tane oksijen var. Eşittir 134 diyordum. Evet, şurası 64 yapar arkadaşlar. Şurası 46 yapar. 46 ile 64'ü toplarsak 110. 110'u karşıya atalım. X kaç olur buradan arkadaşlar? 2x 24 ise x kaç olur? 12 olur. Demek ki x'in mol kütlesi neymiş arkadaşlar? 12'ye eşit imiş. Evet, kafamıza takılan bir yer var mı arkadaşlar bu soruda? Bakın stratejimiz bu. Zaten bu kimyasal hesaplamalar veya karışım problemlerinde olsun, diğer problemlerde olsun arkadaşlar. Yani bunların standart sabit bir çözüm yolu yok. Yani matematiksel ilişkilerdeki yararlanma gücü, düşünme gücünden faydalanıyorsunuz. Yani biraz matematiksel düşünme gücünüzün iyi olması gerekiyor. Biraz da kimya bilginizin iyi olması gerekiyor. İkisini birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve böylece bu şekilde soruyu ne yapmış oluyorsunuz? Çözmüş oluyorsunuz. Molünü biliyorum 0,2. 0,2 molünün kütlesi 26,8 gram. 1 molünü hesapladım. 1 mol neydi arkadaşlar? MA'ydı. MA'sından da X'in atom ağırlığı ne yapmış oldum? Hesaplamış oldum. Evet, soracağımız bir şey var mı bu soruyla alakalı?
Evet, şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Diyor ki bize 6.72 litre hacim kaplayan X2O3 gazı kaç gramdır diyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu konular birbirinden bağımsız değil. Bakın kimyasal hesap şu an formül bulma veya atom kütlesi bulma hesaplamalarında ki kullandığımız şeyleri kimyasal hesaplamalarda öğrendiğimiz kuralları kullanıyoruz. Veya moldeki öğrendiğimiz bilgileri burada tekrar kullanıyoruz. Yani birbiriyle ilintili. Bakın ne diyor burada? Normal koşullarda 6.72 litre hacim kaplayan X2O3 gazı 22.8 gramdır. Şimdi kütlesini biliyorum bunun. Ama molü yok. Molü verilmemiş. Ne verilmiş onun yerine bize arkadaşlar? Mole ulaşabileceğim başka bir değer verilmiş. Kim var burada? Bakın. Hacim var. Hacimden yola çıkarak molünü ne yapmam lazım? Bulmam lazım. Evet, 6.72 litre kaç mol eder? Cevabı neydi arkadaşlar? Nasıl bir orantı kurmam gerekiyor?
Hocam 1 mol 22,4 ise kaç mol? 6,72'dir.
Evet, 1 mol 22,4 litre ise NŞA'da 6.72 litre kaç moldür demem lazım arkadaşlar. Buradan içleri dışları çarparsanız x çarpı 22,4 eşittir 6.72. İki tarafı da 22,4'e böleceksiniz arkadaşlar. Bilinmeyenin yanındaki sayıya bölünür. Burası ne oldu? 6.72 bölü 22,4. Nasıl böleceğim bunu? Hem payı hem paydayı virgülden ne yapmam lazım? Kurtarmam lazım. 10'la çarparsam virgül buraya gelir. 10'la çarparsam buraya gelir. Yani yüzle çarpmam lazım. İki defa 10'la çarpmak ne yapmak demek? Yüzle çarpmak demek. Payı yüzle çarparsam virgülden kurtarırım. Payı yüzle çarparsanız paydayı da yüzle çarpmak zorundasınız arkadaşlar. Aynı sayıyla çarpıyorsunuz payı paydayı. Yukarısı 672 olur. Aşağısı ne olur? 22,4 10'la çarptığınız 224 oldu. Çarpı 10 diyorsunuz. Niye çarpı 10 diyorum? 2240 da diyebilirim. Çünkü 224 672 224'ün 3 katı arkadaşlar. Sadeleştirmek için çarpı 10 dedim yani. 672 ile 224'ü sadeleştiriyorum. 3 kalıyor burada. Sonuçta ne oldu? 3 bölü 10. Yani kaç mol oldu arkadaşlar? 0,3 mol olmuş oldu. Bakın ne yaptım? Molünü buldum arkadaşlar. Kütlesini de biliyorum. Kaç molünün kütlesini bulacağım burada?
Kaç molün kütlesini bulacağım arkadaşlar? Stratejimiz neydi?
1 mol mu hocam?
Evet, 1 molün kütlesini yani emasını bulacağız arkadaşlar. İki tarafı da bilinmeyen yanındaki sayıya bölüyoruz. Şunlar gider. X eşittir ne kalır burada? 22,8 bölü 0,3. Nasıl böleceğim? Virgülden kurtarmam lazım önce. Payda paydayı da 10 ile çarparsam virgülden ne yapmış olurum? Kurtarmış olurum. 228 bölü 3. O da kaç yapar arkadaşlar? 76 yapar arkadaşlar. X eşittir 76 yapar. Yani molekül ağırlığı kaçmış arkadaşlar? 76'ymış. Kimin molekül ağırlığı? Bileşiğim burada bakın. X2O3'ün molekül ağırlığı 76. Bunun molekül ağırlığını nasıl hesaplıyorduk biz? Yapıda 2 tane X var. Artı 3 tane oksijen var. Eşittir 76. Bakın oksijenin atom ağırlığı verilmiş buraya. 16 arkadaşlar. Evet, 76'dan 48'i çıkartalım. 28. X kaç olur buradan arkadaşlar? 14 olarak X'in atom ağırlığını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Bakın ne yaptım? Kütlesi biliniyor ama molü bilinmiyor. Onun yerine hacim verilmiş. Hacimden yola çıkarak molüne geçiş yaptım. Dedim ki 1 molü 22,4 ise 6,72 litresi kaç moldür dedim. 0,3 mol buldum. Molünü buldum. Dedim ki 0,3 molünün ağırlığı 22,8 gramsa 1 molü kaç gramdır? 76. Demek ki X2O3 molekül ağırlığı 76'ymış. X2O3 76 eşitledikten sonra X'in atom ağırlığını 14 olarak ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Arkadaşlar soracağınız bir şey var mı? Anlamadığınız bir nokta. Yoksa hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Bunu atlıyorum arkadaşlar. Çözüm örneği atlıyorum.
Evet, 16 gram X bileşiği. Kütlemiz belli arkadaşlar. 16 gram X bileşiği tamamen tepkimeye girerek 0,2 mol Z katısı oluşturuyor diyor. Arkadaşlar X'in kütlesi belli ama molü yok. Ama kimin molünü biliyorum ben? Z'nin molünü biliyorum. Bakın 0,2 mol Z oluşuyormuş. O zaman bu denklem yardımıyla, denklemdeki katsayılar yardımıyla daha önceki derslerimizde hatırlayın. Eğer Z'nin molünü biliyorsam ben X'in molünü de ne yapabilirim? Bulabilirim. O zaman X'in molünü ne yapmaya çalışacağım? Bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar her zaman yaptığım gibi önce katsayıları alıyorum. 2, 1, 1. Dedik ki şuraları X gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Z'nin molü verilmiş bize. 0,2 mol. Arkadaşlar X yani bir parça 0,2 mol ise iki parça yani 2x kaç olur arkadaşlar?
0,4.
0,4 mol olur. Bakın molünü buradan ne yaptım? Buldum. Kütlesini de biliyorum. 0,4 molü kaç gram verilmiş bana arkadaşlar? 16 gram verilmiş. Bakın molünü ve kütlesini ne yaptım? Buldum. Biliyorum. Artık kaç molünü hesaplamam gerekiyor?
1 mol.
1 mol. Diyeceğim ki 0,4 molü 16 gram ise 1 molü kaç gramdır? İki tarafı da 0,4'e böleceksiniz arkadaşlar. 16'yı 0,4'e nasıl böleceğiz? Virgülden kurtarmanız lazım arkadaşlar. Paydada 0,4 var bakın. Paydayı 10'la çarparsanız, payda kaçla çarpacaksınız yine? 10'la. Virgülden ne yaptı? Kurtuldu. Yani 60 bölü 4. Buradan da kaç olur arkadaşlar? 40 olur. Demek ki molekül ağırlığı kaçmış arkadaşlar X'in? X'in mol kütlesi kaçmış arkadaşlar? 40'mış. Burada molekül kütlesini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Soracağınız herhangi bir şey.
Hocam bu hani 0,2 mol var ya.
Evet.
O da 8 gram mı oluyor?
Şimdi bunun kaç şöyle bunun gramını bilemeyiz.
Veyahut da belirsiz.
Niye bilemeyiz? Çünkü Z'nin molekül ağırlığını bilmiyoruz. Yani şunun emasını bilmiyoruz. 8 gram olur diyemeyiz. Bunun eması kaç? Onu bilmiyoruz. O kütlesini bulabilmek için Z'nin emasını bilmek lazım.
Evet, tamam.
Şimdi bunun eması 32 ise 16 gram, 0,2 6.4 gram olur. Ama eması 80 ise o zaman da 16 gram olur. 0,2 mol. Anladın değil mi? Çünkü biz kütlesini nasıl buluyorduk?
Evet hocam.
Molüyle emasını çarpıyorduk. Yani emasını bilmeden kütlesi hakkında bir yorum yapamayız. Ama şurada Y'nin kütlesini bilseydik kütlenin korunumu kanunundan bulabilirdik. Şu ikisinin kütlesini toplardık. Bu Z'nin kütlesine eşit olurdu. Kütlenin korunumu kanununa göre. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Emasını bilmediğimiz için kütlesi hakkında bir şey söyleyemeyiz yani. Bu soruda da arkadaşlar bakın sabit oranlar kanunuyla hatırlayın senenin başında sabit oranlar kanunu anlatmıştık size. Bir bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranı nasıl yazılır ona değinmiştik. Bu soruda da mol kütlesi hesaplamalarıyla sabit oranlar kanunu ikisi ne yapılmış arkadaşlar? Birleştirilmiş. Şimdi X2O3 bileşiğinde bu bileşikte X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı nasıl yazardım ben arkadaşlar? Mx bölü My. Nasıl yazacağım ben bunu? Bakın kaç mol X var yapıda? 2.
Çarpı 9 mu?
Çarpı 2 çarpı X. Öyle değil mi? Bölü.
Evet.
Kaç tane oksijen var yapıda? Kaç mol oksijen var bakın? 3.
3.
3 çarpı oksijen. Eşittir. Bu değer bana verilmiş arkadaşlar yukarıda soruda. Bunu ben kaça eşitleyeceğim? 9 bölü 8'e. Şimdi denklemi yazdım. 2x bölü oksijenin atom ağırlığı belli. Bakın. 16 olarak verilmiş. 3 çarpı 16 eşittir 9 bölü 8. Şuradan sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 8'ler gider 2. Burada 1 kalır. Şu ikiler de gider. X kaç olur burada? 27 olur. Evet, zaten bize neyi soruyor arkadaşlar? X elementinin mol kütlesini soruyor. Direkt olarak X elementinin mol kütlesini 27 olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluyoruz.
Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı burada? Bakın ta sene başındaki gördüğümüz sabit oranlar kanununu da burada ne yapmış olduk? Uygulamış olduk arkadaşlar. Hani bir bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranı nasıl yazılıyordu? O bilgiyi ne yapmam gerekiyor bu soruyu çözmek için? Bilmem gerekiyor. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Bunu burada da tekrar ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Bakın burada da XO2 bileşiği demiş ki 0,3 mol XO2 bileşiğinin kütlesi 1,2 mol CH4'ün kütlesine eşittir demiş. Arkadaşlar bunun anlamı ne demek? Bakın 0,3 mol XO2 bileşiğinin kütlesi 1,2 mol CH4 bileşiğinin kütlesine eşittir. O zaman kardeşim ben ne yapacağım? Bu abimin kütlesini bulacağım. Bu abimin kütlesi neyse aynı kütle kimin kütlesine eşit olacak? XO2'nin kütlesine. Ben öncelikle neyi bulmak zorundayım? Bu abimin kütlesi kaç gramdır? Onu bir ne yapmak zorundayım? Bulmak zorundayım. Şimdi sorum ne oluyor benim? 1,2 mol CH4'ün nesi oluyor arkadaşlar? Kütlesi oluyor. Şimdi molünü biliyorum. Ne lazım kütleyi bulmak için bana? N eşittir M bölü MA. Bakın molümü biliyorum. Kütleyi bulmak için ne gerekiyor? MA'sı gerekiyor. Molekül ağırlığı gerekiyor. Çünkü molüyle molekül ağırlığı ne yapacağım? Çarpacağım arkadaşlar. O zaman hemen CH4'ün MA'sını hesaplıyorum. 1 çarpı karbon artı 4 çarpı hidrojen yani 16 gram bölü mol. Demek ki 1 mol CH4 16 grammış arkadaşlar. Hemen kütlesini hesaplayalım. Molünü biliyorum. Evet, nasıl çarpacağım ikisini arkadaşlar? 12 ile 16'yı virgül yokmuş gibi çarpacaksınız. 12 ile 16'yı çarparsanız 192. Bir virgül sola gelirseniz kaç yapar o da? 19,2 gram yapar. 19,2 gram. Şimdi bunun kütlesi aynı zamanda kimin kütlesi oluyor arkadaşlar? 0,3 mol XO2'nin kütlesi oluyor. Demek ki 0,2 mol XO2'nin kütlesi 19,2 grammış. Bakın 0,2 molün kütlesi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Kaç molle geçiş yapacağım?
1 mol mu?
1 mol. 0,2 molü 0,3 molü 19,2 gram ise 1 molü kaç gramdır?
İki tarafı da 0,3'e böleceğim arkadaşlar. Bilinmeyenin yanındaki sayıya ne yapıyorsunuz? Bölüyorsunuz arkadaşlar. Tabi 19,2'yi 0,3'e nasıl böleceksiniz? Virgülden kurtarmamız lazım. Hem payı hem de paydayı 10'la çarparsanız virgülden.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu onunla çarpmamızın tam olarak sebebi ne?
Sebebi ne? Virgülden kurtarmak. Yani virgülden kaçla çarptığımızda kurtuluyorsa onunla çarpıyoruz. Bazen 100'le çarpıyoruz, bazen onunla. 10'la çarpmak demek şu virgülün bir sağa gelmesi demek. Sağ tarafa bir kayması demek. Sağa bir kayarsa bu virgül ne olur burası? 192 olur. Bak. Virgülden ne yaptım? Kurtardım. O yüzden onunla çarpıyorum. Anladın mı sen?
Anladım hocam. Evet.
Şimdi mesela şöyle olsaydı 6.72. Şimdi bunu virgülden kurtarmak için ne yapmam gerekiyor? 10'la çarparsam kurtulmaz. 10'la çarparsam virgül bir sağa gelir. 67,2 olur. Ama bir 10'la daha çarparsam 672 olur. Yani iki defa 10'la çarpmak demek. Bunu kaçla çarpmak demek oluyor? 100'le çarpmak demek yani. Öyle değil mi? Mesela şöyle olsaydı virgülden kurtarmak için bunu kaçla çarpmam gerekirdi?
1000.
1000'le. Çünkü 10'la çarparsam buraya gelir. 10'la daha çarparsam buraya gelir. Bir daha 10'la çarparsam buraya gelir. O zaman 3 defa 10'la çarptım. Kaçla çarpmam gerekiyor? 1000'le. Yani burası ne olacak arkadaşlar? 192 bölü 3 olacak. O da ne yapar? 64 mi yapar arkadaşlar?
Evet hocam.
64. Demek ki CO2'nin kütlesi arkadaşlar molekül ağırlığı yani. Burası 64'e eşitmiş arkadaşlar. X'i bulmak için ben ne yapacağım? X artı 2 oksijen eşittir 64. Tabii oksijenin atom ağırlığı burada belli arkadaşlar. 16. Buradan X ne çıkacak arkadaşlar? 32 olacak. Yani X'in mol kütlesi ne yapmış olacağım ben? Hesaplamış olacağım. Evet arkadaşlar, soracağımız bir şey var mı? Yoksa ben dersi bitireceğim. Bir 10 dakika ara vereceğim arkadaşlar. 10 dakika sonra tekrar görüşürüz.